Arkadaşlar bugün kahvaltı için size çok farklı bir öneride bulunacağım. Tarifle geliyorum. Tavamızın dibine biraz yağ döküp üzerine domates, biber, e, sucuğumuzu koyuyoruz. Daha sonra bunu ocağa alacağız. Üzerine yumurta dökeceğiz. Pizza, yani yalancı pizza tarzında yapacağız. Onu da size göstereceğim şimdi. Yumurtanın içeriğini falan bütün malzemeleri açıklamada görebilirsiniz. Yumurta, süt ve unla hazırlıyoruz. Bu harcımızı hazırladıktan sonra domatesimizin üzerine döküyoruz. Ocağımıza alıyoruz. Size çok güzel bir kahvaltı önerisi. Mükemmel, pratik, lezzetli bir kahvaltı. Afiyet olsun şimdiden. Domatesimizi, sebzemizi, sucuğumuzu ocağa aldık. Ocakta biraz piştikten sonra, kızardıktan sonra üzerine yumurtamızı dökeceğiz. Hazırladığımız harcımızı. Ondan sonra yemeğe hazır. Afiyet olsun.